Koleksiyonumun en en sevdiğim parçalarından bir tanesini paylaşacağım sizinle. Üzerimdeki %100 pamuktan ürettiğimiz Ribana Cutout bluzumuz. Kotlarımızın üzerine kurtarıcı parçalar yaptık. Bunlardan bir tanesi bu cutout bluzumuz. Balıkçı yaka ve dirseklerinde böyle bir detayı var. Aynı zamanda sırtında da böyle bir kesiği var. Bu tarz detayları seviyorum. Koleksiyonumda da bu tarz asimetrik detaylar içeren modellere yer verdik. Bakalım siz beğenecek misiniz? Evet, kurtarıcı bluzlarımızdan bir diğer modelimiz de Face bluzumuz. Face bluzumuzun aynı zamanda elbisesini de yaptık. Yakında stoğumuza girecek. Önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Böyle bir modeli var.